Sevgili dostlar merhaba. Bugün Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın en dikkat çekici eserlerinden biri olan Efsuncu Baba hakkında konuşacağız. Toplumsal eleştiriyi mizahi bir dille işleyen bu roman, Osmanlı'nın son dönemlerinde halkın hurafelere olan inancını, sahtekarların bu inançları nasıl sömürdüğünü çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. Hüseyin Rahmi Gürpınar, Türk Edebiyatı'nın en üretken yazarlarından biri. Özellikle halkın günlük yaşamını, batıl inançlarını ve toplumun aksayan yönlerini eleştiren eserleriyle tanınıyor. Efsuncu Baba onun bu yönünü en iyi yansıtan romanlarından biri. Bunlara ek olarak siyasi bir figürü Enver Paşa'yı eleştirdiği romanıdır. Bunu kendisi son sayfalarda dile getiriyor, okuduğunuzda göreceksinizdir. Hüseyin Rahmi bu eserde büyü, tılsım ve muskalar gibi hurafeleri sorgularken aynı zamanda hayalperestliği de eleştiriyor. Bunu yaparken gülmece unsurlarını da ustalıkla kullanmaya devam ediyor. Tipik bir Hüseyin Rahmi romanı yani. Gelelim bu güzel romanda ne anlattığına. Roman Binbir Direk Sarnıcı'nda başlıyor Fatih'te. Agop ve Kirkor adlı iki Ermeni genç hem serin oluyor hem kira derdi yok diyerek buraya bir nevi yerleşmiş, ipek işi yapıyorlar, ip eğiriyorlar. Direklerin arasında böyle takılırken işte baş karakterimiz Ebu Fazıl Enveri bir şeyler mırıldanarak etrafı inceleyerek geliyor. Enveri büyücülüğe ve tılsımlara inanıyor. Hatta kendini bir tür efsuncu olarak görüyor. Babasından kalma eski kitaplara, yıldıznamelere, tılsımnamelere kendini kaptırıp efsunculuk, simya gibi işler yapmaya karar veriyor. Bu işlere de ciddi ciddi inanıyor. Enveri'nin oraya inme amacı bir hazine aslında. Hazine bulmak için geliyor. Rivayete göre orada direklerin birinin bir yerinde bir kapak var. O kapağı kırınca hazineye ulaşılacak. Fakat oraya ulaşamaz. Epey yukarıda çünkü boyu yetmez. Agop ve Kirkor'a durumu izah edip onlardan yardım ister. Agop ve Kirkor yardım etmeyi kabul eder. Birbirlerinin üstüne çıkıp kapak bulmayı umduğu yere yetişirler ama ne kapak vardı ne hazine. İşte birbirlerinin üstüne çıkmışlar. İşte o insan kulesi de yıkılıyor.
Efsuncu Baba Agop ve Kirkor'un melek olduklarına inanır. Onları melek Lahur ve Mahur olarak adlandırır. Alıp konağında misafir eder. Agop ve Kirkor'un keyfi yerinde. Konakta Enveri'nin annesi ve kızı Mevlüde de var. Mevlüde'nin bir de aşığı var, Nurullah. Enveri kitaplıkta bir kitap bulur. Kitabın bir sayfasında şanslı bir adamın Lahur ve Mahur adlı iki meleğin yardımıyla bir kuyunun dibinde cenneti bulacağı ve bu cennetin hazinelerle dolu olacağı, o kişiyi çok zengin edeceği gibi şeyler okur. Bir de harita bulur. Enveri'nin kafasında hemen ampul yanar. Agop ve Kirkor ya da Lahur ile Mahur'la yola koyulur. Tam heyecanlı yerinde kesip devamını merak edenlere bırakıyorum. Biz şimdi gelelim kitapla ilgili bir şeyler söyleyelim. Öncelikle Ahmet Mithat'ın Çengi romanındaki Daniş Çelebi ile Enveri arasındaki benzerlikler göze çarpıyor. Ama yine de şöyle bir ufak fark var. Enveri Daniş Çelebi'nin aksine eğitimsiz biri değil. Dolandırıcılık, batıl inançlar ve hayalperestliğin birbirine karıştığı bu hikayede, bu romanda Hüseyin Rahmi insan doğasının zaaflarını keskin bir eleştiriyle işler. Roman boyunca mizahi diyaloglar, hatta trajikomik olaylar ve toplumun çelişkilerini gözler önüne seren sahneler okurken okuru hem güldürür hem düşündürür. Romanın yazıldığı dönem 1924 yılı, karşımızda büyük savaşlardan çıkmış bir toplum ve genel olarak büyük savaşlardan çıkmış bir dünya var. Toplumun bağımsızlık, modernleşme çabaları içinde olduğu ancak halkın büyük bir kesiminin hala geleneksel ve batıl inançlara sıkı sıkıya bağlı olduğu bir zaman. Ve o dönemlerde toplumun yaşadığı zorluklarda, örneğin Dünya Savaşı'nın zahmetinde, sonrasında inanılmaz ve şanlı bir başarı örneği olan Büyük Zafer'de çoğu eski İttihat ve Terakkici'nin de etkisi var. Zannediyorum ki Hüseyin Rahmi'nin İttihat ve Terakki'nin yapıp ettiklerinin tekrarlanacağına dair kafasında bazı çekinceleri vardı ki kendisi de İttihat ve Terakki'den çekmiş biriydi. Bu çekincelerini dile getirmeye çalıştığına dair bir izlenim uyandırdı ben de Efsuncu Baba. Tabii direkt o zamanı değil, Osmanlı'nın son dönemlerinden bir hikayeyi anlatarak gününe 1924'e uzanıyor Hüseyin Rahmi. Hüseyin Rahmi eserlerinde gerçekçi bir üslup kullanır ve günlük konuşma dilini edebi bir anlatımla harmanlar. Efsuncu Baba da bu özelliğiyle öne çıkıyor. Karakterlerin doğal ve akıcı diyalogları, halk arasında geçen konuşmalara oldukça yakın, Romanın mizah unsurları diyalogların doğallığından ve absürt durumların yaratılmasından geliyor aynı şekilde. Bu eser Hüseyin Rahmi'nin en eğlenceli romanlarından biri olduğu gibi toplumsal eleştirinin dozunu da arttırdığı eserlerinden biri. Efsuncu Baba mizahi dili ve gözlemleriyle günümüzde hala ilgi çeken bir roman. Batıl inançların, sahtekarlığın, hayalperestliğin ve cehaletin nelere yol açabileceğini bir yandan da özellikle sonlara doğru okuduğunuzda göreceksiniz. Kullanmayı bilirsen nasıl işe yarar şeyler olabileceğini de bir yandan anlatır. Hem edebi yönü hem de toplumsal eleştirisiyle edebiyatımızda önemli bir konumda yerini alır Efsuncu Baba. Eğer siz de halk kültürü, mizah ve toplumsal eleştiri iç içe olsun diyorsanız Efsuncu Baba'yı mutlaka okumalısınız.